Musashi Sensei.
Herkese yeni videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Among Us yeni yükledim arkadaşlar. Böyle bakalım başımıza neler gelecek. Şunu iki, ben iki yapıyorum bunu genelde. Girelim bakalım. Evet. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada arkadaşlar WePlay çekmeyeceğim artık ya. WePlay'de ya da Vampir Körü çekmem artık. Gerçekten sıktı artık ya. Çok saçma sapan insanlar geliyor hep. Sıktı artık ya. Çok fazla. Aa. Heh, yaptım lan sonunda. Ben bunu hiç yapamıyordum ha. Eskiden. Ya bak beni kesme ya. Ha, biraz ayarları mı ama? Neyse bak sonra bakacağım ona. Burada görev yok. Değil mi? Nerede görev var? Among Us daha iyi ya. Ya. Yaptığın çok ayıp bu arada. Bir dakika durun lan. Hadi bakalım bir impostor olayım ya. Ya <laughs> ya bu da vampir körü gibi. Aslında vampir körü bundan bir şey çıkmış. Bundan almış olabilir. Mantık aynı zaten. Aynı. Ama bu daha farklı ondan ya. Hadi. <laughs> Diyecek ki o 2 saattir yapamadığı görevi ben 2 saniyede yaptım diyordur. Kanki bir dur da kesme beni. Oğlum burada ne oluyor lan? Aha. Aa, kimdi lan o? Burası CL'de. Neresi lan o? Dur lan. Oğlum neresiydi lan o? Ben bunu nerede buldum, nasıl diyeceğim? Boş geç, boş geç ya. <laughs> Bana bir versenize ya. İki imposter. Bizim yanımızda kimdi o? Ya ben kendime vereceğim ya.
Ben kendime vereyim bakalım görünecek mi? Arkadaşlar sizle beraber oynayalım ya bir sonrakide. Bir sonrakinde oda açarız. Ondan takılırız işte ya. Pamuk da miyavlıyor. Senin yüzünden Milo gitti. Valla Milo bir haftadır yok. 1,5 haftadır belki. Bilmiyorum artık. Bayağıdır yok. Abi bana versene. Siz boş verin şey yapmayın. Joker taklidi yapmayalım. Hadi kendime vereyim ya. <laughs> Kendime verdim. Ne yapayım, verecekler diye düşündüm. Yani mesela burada iki tane vampir olduğunu gözüküyor ama onların kim olduğu belirsiz şu an. Pamuk ne oldu? Keşke şey yapmasaydım. Reportlamasaydım lan. Pamuk ne oldu? Kanki üstünü de sen tut ya. Ha. Tamam. Ya oğlum ne oldu? Hainler. Neyse videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynadık. Yani birazcık değişiklik bayağı varmış. Bayağı çok değişmiş oyun. Daha fazlasını gelmek istiyorsanız videoda like atıp kanala abone olun arkadaşlar. Yeni videolar gelecek. Korku oyunları ele gelecek arkadaşlar. Bir sürü korku oyunu yükledim. Onlar da yakın bir sürede gelecek zaten. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.